Arkadaşlar merhaba. Yarın ve bundan sonraki hafta sonlarında Türkiye'de sınava girecek, direksiyon sınavına girecek olan tüm arkadaşlara duyurudur. L parka girerken geri vitesi almadan önce sağ sinyalinizi mutlaka yakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sönse de tekrar sağ sinyalinizi yakmak zorundasınız. İçeri girdikten sonra çıkarken de sağ sinyalinizi mutlaka yakıyorsunuz. Harekete başlamadan önce sağ sinyalle devam ederek arkadaşlar sağ sinyalle çıkışınızı yapıyorsunuz. Sağ sinyalle çıkışınızı yaptıktan sonra sağda duruyorsunuz. Sağda durduktan sonra arkadaşlar direksiyonunuzu düzeltiyorsunuz. Sola sinyal veriyorsunuz. O sıra komisyon biniyor ve devam ediyorsunuz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.